Merhaba arkadaşlar, ben Mahmal'den Hakan.
Ben de Süleyman.
Bugün sizlere bir sürpriz yapalım dedik. Çok abuk subuk, çok malca, çok eski, çok çocukların, bayağı noobların olduğu bir oyun oynayacağız. Point Blank oynayacağız. Süleyman'la ikimiz deathmatch açtık.
<laughs>
Kapışacak. Death tüp tüp tüp. Oğlum ben bu silahla oynamak istemiyorum ya.
Değiştir oğlum.
Abi nasıl? Dur bir dakika, dur, vurma vurma, silah değiştiriyorum.
Budayacağım seni.
Gelmedi.
Salak <laughs> ölümcü gelecek.
<laughs>
<laughs> Kas.
Ulan bu arada Ghost Recon mu Recon mu nasıl okunuyor bilmiyorum. Onu çekmişsiniz. Benim haberim yok ama oynuyoruz üçümüz. Video çekmişler.
Budadık abi ortalığı.
O Kaan Reis ama sonra birinci oldu.
Şimdi bak bir bomba attım, bir ölürsen çok denk gelecek.
Çok dinlendim ha.
Çok denk geldi.
<laughs>
<laughs> Kaan neredesin lan?
Sana ne amına, oyunun amacı o zaten. Nerede olduğumu bilmemem lazım.
Allah <laughs> bomba ağzıma girdi. Ama böyle fazla gezmeyeceksin kardeş.
Ulan Murat abi kızlarla LoL oynuyor. Ben de burada Süleyman'la Point Blank oynuyorum. Böyle mantık olabilir mi ya? Böyle bir adalet sikeyim.
Allah.
Huhu.
Oğlum sana o silah nereden geldi lan?
Oğlum bu silahı ben daha ilk gün aldım.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Oğlum bu nişan şeyini kim yaptı lan, ben mi yaptım?
Aynen ben söyledim, sen yap.
Ha, Max Payne şeyi gibi lan, çok güzel. GTA'da falan da böyle Max Payne'de. Ananı sikeyim.
Uuu.
Ya abi ya. Üf.
Takla attırım takla Kaan.
Oğlum 15 dakika mı açtın?
Aynen.
Niye ya?
Video 10 dakika mı?
Fark etmiyor oğlum, istediğim kadar çekerim. Para bak, ben Fraps'ı aldım.
<laughs>
Doğukan amelesi crack yaptı Fraps'a. Yazık ya, garibin boku çıktı, 3 gün crack aradı durdu.
Kaan bu duyun ha.
3 dolar mı 4 dolar mı bir şey. Böyle bağırıyor Atlas'ta.
<laughs> Yapıyor.
Lan. Lan sıkıştım kayaya, çıkamadım ya. Şu kuş vuruluyor mu acaba?
Oğlum ben de çok denedim ama vurulmuyor.
<laughs> Ya bir de denemiş ya. Belki üstümüzden bir kuş ki. Ya yok artık.
Oo, headshot.
Bali.
Blow blow.
Süleyman artık bundan sonra videolar çekersin ha.
Oo. E tabi abi. Benim videolarınız arkadaşlar yakında piyasalarda.
Yakında Süleyman Reis şey çekecek. Neydi lan? Advanced Warfare çekecek.
Kod 2'ye.
Kod 2 mi? Ya siktir.
<laughs>
<laughs> Advanced Warfare çekeceksin hadi.
Adını söylemiyoruz ama.
<laughs> Demedim mi oğlum ben FPS oyunlarını çekeceğim diye.
Stoklarda tükenmeden alın benim videolarda. Aga AWP yapalım, geç karşı çatıya. <laughs> Counter oynuyorsun.
Oğlum bende şey yok ki. Sınav varmış.
T'den alacaksın kancı.
Ha, aldım aldım tamam dur. Ama bekle vurma beni. Oğlum bu oyunda hızlı koşma yok.
Tamam.
Bak geri dönme bile var, hızlı koşma yok ya. Çok. Ama bu geri dönme aslında çok mantıklı ha.
Aynen. O bıçaklı mesela, bıçaklı bölümlerde çok güzel oluyor.
Yok baksana bütün bölümler arkadan gelen adama bakarsın sürekli. Hoş yani.
Başlıyoruz mu?
Hadi başlayalım ya, seni mi kıracağım? Oğlum ben yalnız bak hayatım boyunca hiçbir oyunda sniper'da iyi olamadım ha, söyleyeyim de baştan. GTA'da bile kullanamıyorum ben bu sniper'ı. Ha bak öldüm. Ben de bu akşam bari bir GTA'nın online'ını çekeyim ha.
Çek abi. Kanalımız videosuz kalmasın.
Oğlum bende psikoloji var. Doğukan çekmeyince ben de çekmiyorum video.
<laughs> Hadi çık.
Dur lan. Uf çok kötü kaşındı dur lan. Oo.
<laughs> Nereye kaçtın?
<laughs> Ensem kaşındı oğlum dur. Heh çık.
Bilirim ben o elbiseleri.
<laughs> Ya. Oo. Fena budadım yemin ediyorum.
Fake attın oğlum. Taşın altından geldin lan. E sen şimdi oradan nasıl ineceksin kardeş?
İndim kardeş. Niye inilmiyor mu oradan?
O. Ya abi bir de iyi oynamıyorum diyorsun ya. Bak şimdi
<laughs>
ben şöyle kurulamıyorum masaya da sen iyi izle şimdi.
Oğlum ben niye oynuyormuşum lan?
Yeteneğini fark etmemişsin kanka.
Kanka Özay diyor ya. Diyor ben hep siz tekiniz.
<laughs> Bekle, öldürme bak.
<laughs> Tamam birader.
İşlik yapma.
Oğlum pişlik benim soyadım lan. Sen tanıyamadın beni. <laughs> Oğlum şaka maka iyi oynuyorum lan. Ben mavi takımlıyım. İyi ben seni ediyorum 7-6.
Fazla uzun sürmezsen sıkıntı yapma onu.
Bir bıçak bıçak da yapalım lan bari video sarsın. O siktir. Ulan insafı nasıl helal lan? Tabancayla geliyorum sana.
<laughs> Hani bana ne oğlum? Allah Allah. Mermin az kaldı tabi, tabancayla gel.
Oğlum bu oyunun sesi niye çıkmıyor? Ben hala oradayım ya. Hayatımda ilk defa sessiz oyun oynuyorum. Oha.
Headshot.
Oha. Doğukan bari gitmeden videoyu koysaydı, yüklenseydi.
Aynen. Çok denk gelirdi ama bilmiyorum yaptım.
Oğlum o çok boktan video oldu. Videonun da girişinde merhaba falan filan var. Direkt sanki hani habersiz çekim gibi oldu o video.
Aynen. Aynen. Biz hiçbir şey yapmadık oğlum. Bir de sen gevşek gevşek konuşuyorsun, ben dedim sana güzel konuşma.
Oğlum sen bana diyeceksin ama video çekiyoruz. Ben ne bileyim, ben ağzıma geleni söyledim normal. Ben ne bileyim video çektiğinizi.
Kambel ama biraz sert oyna. Beceriksiz oluyor bak. Vurup vurup duruyorum seni.
Hadi oğlum hadi.
Canım sıkılıyor yani. Ya bırak bir
Ama ben aşağıdayken vurma.
rezil oluyorsun bir de kanala, bırak yani. Bak sen aşağıda.
Ya ne rezil olacağım lan. Oğlum ben kanalda zaten daha ilk günden söyledim.
Bak.
Ben oyunları güzel oynayamıyorum ki.
Bak çıkmıyorsun yukarıya. Budarım çıkarsan.
Bu damak ne? Bak izleyenler belki avcılarca bilmiyorlardır Sülo.
Budamak
Ha, kendi de bilmiyor.
<laughs>
Ne biçim avcılarlısın oğlum sen? Avcılar li uhu. Pis puk puk pis budarım, affetmem.
Durum 9-8 oldu. Bilirsin en sevdiğim ritim tarzı. Şimdi ben sana bir oynayıverem de sen gör.
Ne dedin lan sen? <laughs> Kendi dediğini de bilmiyor.
9-8 ritim tarzı.
Ritim tarzı ne oğlum?
9-8 bilmiyor musun oğlum?
Ha, ha şey. Müzik yapımcısı değil mi onlar? Klip milip çekiyor.
<laughs> Roman şeyi salak oğlum.
Salak 9-8 diye bir tane video yayın şey var. Halil Sezai'nin kliplerini çekiyor.
Nasıl vurdum lan ben?
Kardeşim sen cahilsin, ben ne yapayım ya, Allah Allah. Ben roman şey bilmem oğlum, ben avcılar değilim.
9-8 ne demek aga? 9-8 yani sevgili mandalin severler. <laughs> Açıklayalım.
Mandalina. <laughs> Avcılar da söylüyor yine avcılarca. Mandalin değil mandalina.
Mandalin.
İstanbul Türkçesi please.
Ondanmış.
Oo tam kafadan. Büyük kurt.
<laughs> Konuşamadım. Bak ya.
Hadi tabanca.
Chevroletto hadi.
Che Guevara. Che Guevara.
Bugün şey ne dedi hoca?
Hangi hoca lan?
Neydi o? Ne? Adını unuttum hoca. Şey biz saç <laughs> McDonald's.
Özlem mi? <laughs> Diyor. McDonald's. <laughs> Bir de çok pis göt oldu sınıfta, yemin ediyorum ya. Dedi ya millete. Burada böyle öyle Burger King'de yiyen kaç kişi vardı, kimse parmak kalır mı?
<laughs> Bizim gibi heriflerin Burger King diyor, Ali Usta dönerci.
<laughs> Ali Usta forever.
<laughs> Whatever. Tamam bıçak yapalım mı bıçak?
Hadi gel. Hadi gel bıçak.
Ama benim 45 canım kalmış. Ben sana bir defa ateş etmem lazım.
İbneye bak lan, sen kimsin? Benim sana bir kere ateş etmem lazım diyor bir de.
Pezoğlu Pezo. Ki bu gelmiş bana bir de şey diyor. Delikanlı mısın lan sen? <laughs>
<laughs>
Barcelonalı.
Ben sana onu.
Barcelona.
Ondanmış.
He, ondanmış. Bugün kim dedi lan bize ondanmış diye?
Okay ya.
<laughs> Deli ya. Şeydi, geçen Emre de bana diyor. O, hani o biz onu istemedik hani kafeden kovulduk falan ya.
He.
Ben ne anlamdan sonra ha, ondanmış falan filan gıcık ediyordum bunu. Giderken şey dedim. Bizimkiler nerede? <laughs> Ondanmış diyor.
<laughs> Şeyde nasıl fermuar açık gelmiş abi.
Geri zekalı ya. <laughs>
Abi rezillik herif ya. Oğlum bırak bir de çocuğu şey ama bir de izler mizler kanalı.
Ya ama Orta Obalısı ne izleyecek ya? Anca Orta Oba'nın popüleri diye sayfa açsın dursun Facebook'ta.
Ee.
Geri zekalı. Donunu nasıl çektim? <laughs> Neredesin lan? Gevat. Lan siz...
Yemin ederim şeysiz bak headshot.
Ulan istesem vururum da işte vurmak istemiyorum biliyor musun?
Ondanmış tabi.
Ulan ağzım kurudu, ben bir su içeyim.
Biliyorum.
Su içeceğim dur.
İç içsen.
Su içene. Gel lan bıçak. Gel lan bıçak lan. Ha gel gel gel. Aşım kanıyor mu aşım? <laughs>
Huu. Ama şimdi geliyorum, o ne olacak? <laughs> Benim hayatım azdı.
Gel lan.
Benim şey göstermiyor değil mi şu anda sayfayı?
Kafirden korkumuz olsa imam olmazdık.
Huu, yanmasa.
Ne göstermiyor?
Tek tık yapar böyle mık. Benim sayfayı göstermiyor değil mi şeyde videoda?
Ne diyorsun? Senin sayfa nasıl göster? Sanki TeamViewer açtık ya. Ya bir de biz bu adam arkadaşlar şey kanala alıyoruz ya. Böyle bir şey olamaz.
Abi cahilim, ne yapayım ya?
O siktir.
Wow. İzle bunu da bu kanala alıyormuşuz.
Oğlum Kod 2 oynuyor sanki. İzle bunu diyor. İzlenmiyor ki bunda. Ulan Kod 2 özledim yemin ediyorum ya.
Gel.
Okuldan kaçıp kaçıp çok güzel gidiyordu yemin ediyorum.
Abi burada yani kral varken sana özlemek düşmez.
Sus lan. Garipsem ben de sevemez miyim? Nikahına beni çağır sevgilim.
Çağır sevgili.
İstersen şahidi olurum seni. Bu adam kim diye soran olursa eski bir tanıdık dersin sevgilim. Nikahına beni.
Çağır sevgilim.
Şaka maka Dodo'nun bulduğu oyun güzelmiş.
Ha. Ubisoft'muş lan yapımcısı, çok şaşırdım. Lan Ubisoft öyle mamul oyunlara çok meraklı. Ücretsiz oyun. Şey, bir Tera diye bir oyunu var, ben onu çok beğeniyorum ya. Ananı ya abi böyle bir şey olamaz ya.
Çizdim.
Elimde sniper, adam bana bıçakla vuruyor.
Çizdim. <laughs> Çizdim seni, çizdim.
Hadi ya sniper. Çatıya çık, çık çatıya.
Ben çıkıyorum. Nikahına beni çağır sevgilim.
Bekle, sniper al. Hadi lan ulan ibnelik yapayım dedim, taramalıyı alayım dedim, sniper diye yutmadım.
Fark ettim. <laughs> Sana Sniper Hunter <laughs> otomatik atıyor diyecektim ama budadım yani.
<laughs>
Affetmem abi, kan bilirsin sen beni. Arkadaşlar da öğrenir yavaş yavaş. FPS oyunlarda kapışacak varsa
Zaten bir tek FPS oyunları biliyorum. Başka oyun hayatın yok amına.
Knight. Sana kim öğretti oğlum oyun oynamayı? Fazla konuşma.
Oğlum Knight bizim çocukluğumuz oyundan, onu karıştırma. Yeni jenerasyonda Knight diye bir şey mi kaldı?
Yok abi. Eskiden de onlar. Geçen ne açtık biz? Onu söyle. Şeylere de bir daha izlemesinler. <laughs> Kanalı bıraksınlar takibi. Zaten takip eden yok. Bir sen bir ben bir Dodo.
<laughs> Sus amına koyayım.
<laughs> Rezil ettim.
<laughs> Burayı sansürleyeceğim. <laughs>
<laughs>
Yok lan bayağı oldu. Ciddi söylüyorum bak, 86 kişi mi ne abone. <laughs>
Aynen arkadaşlar. Hani şaka maka bir yana.
Tamam tamam, sıçtın tamam sus tamam.
Kanalımız çok şey bir kanaldır. Namuslu.
<laughs> Lan namuslu mu?
Oha. Nereden attın oğlum?
Yok iffet.
Adam secdeye durdu lan.
Yok iffetli amına koyayım. Namuslu kanal mı? Kanalımızda her türlü ifşa videosu olmakta.
<laughs> Zaten
Oğlum sen nereden buluyorsun?
Ecem Hatoğlu'nu da biz bulduk.
Tabii oğlum lan dur, dava falan açacaklar. Saçmalama, tabii ki biz bulmadık.
<laughs> Pardon. <laughs>
<laughs> Oğlum biz Edremit'li masum çocuklarız lan.
Vallahi öyle.
Biri avcılarlı, biri Toki'nin masum koyunu.
<laughs> Biz yasak şehrin özgür delikanlılarıyız arkadaşlar.
Ben o da değilim.
Söyleyemedim ama olsun.
Ben normal Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Hı.
Salak ya.
Oha.
Biz bulduk diye Yamato'nun videosunu. Yok yere başımıza bela atacak gerizekalı.
Tamam tabii. Salak, biz bulsaydık popi olduk. Fenomen.
Poppy mi? Yok artık. Oğlum ben kendimi asardım böyle bir şey yapsam lan.
Neden oğlum?
Ve arkadaşlar görüldüğü üzere.
Sen bir sus, burada konuşacak biri varsa ben konuşurum, tamam mı kardeşim? <laughs> Evet arkadaşlar, Point Blank'ın bu boktan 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 bölümüne izlediğiniz için sıkılmadan izleyebilmiş olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Evet.
İzlemediyseniz de saygı duyuyorum. Çok malca bir bölümdü çünkü.
Aynen.
Yani bunu niye çektik bilmiyorum. Can sıkıntısı herhalde. Bütün oyunları oynadım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ciao.
Arkadaşlara son bir şey... Çağ mu? Kalk, kalk siktir git.
<laughs>
<laughs> Son bir şey söylemek istiyor musun arkadaşlara? Gerizekalı.